Selamun aleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çam ormanlarındayız. Bir mantar bakalım bakalım var mı dedik şöyle etrafımızda. Şöyle bakarken bulduk arkadaşlar. Neredeydi o? Evet arkadaşlar şöyle. Daha maşallah iki tane güzel güzel mantarımız var burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta üçmüş bak arkadaşlar, ufak ufak. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama yavaştan yavaştan bozulmaya başlamış sapında.
Daha yeni çıkmış anneciğim anne.
Sapı dipten hani kurtlanmaya başlamış, bir şey olmuş ıslak nem, fazla nemden.
Hmm, çok yağmur yağıyor ya annem ondan.
Bu aralar çok yağdı yağmur. Saplarını ben almıyorum arkadaşlar. En güzel kendi kısımları şöyle gördüğünüz gibi.
Hmm.
Şöyle poşetimize koyalım arkadaşlar.
Hı, hı,
Etrafına bakınalım. Ha, bir tane de annem kırmızı mantar bulmuş arkadaşlar burada.
Şunu bak.
Kanlıca mantarı. Tabi biraz üstüne basınca mantar biraz mantarlıktan istifa etmiş artık. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bak o da erkenden çıkmış annem ya.
Çok güzel kokuyor ama gerçekten kırmızı şu an tam bir kırmızı mantar bu kanlıca yani.
Çıkmaz bunlar.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok güzel kokusu değil mi anne?
Aşırı bir güzel kokuyor gerçekten.
Bu parçasından annem. Daha ilk defa tatacağız biz de.
Evet arkadaşlar ben şöyle biraz bakayım, şu çırpılan altlarında varsa hemen tekrardan çekerim. Evet arkadaşlar güzel bir kırmızı kanlıcamız daha var burada. Daha yeni çıkıyor kanlıcalarımız şöyle. Pıt diye kırılıyor sapları. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kanlıca daha. Etrafına bakınalım daha var mı? Bazen hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bazen çok belli oluyor. Etrafında oluyor. Şöyle gezinelim. Hı, bir tane daha var arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Etrafında olabiliyor her zaman. Bu daha güzel boyutlarda.
Annem geçen sene burada biz biliyor musun? Bu çok bulmuş.
Hı, burada çok bulmuştuk geçen sene.
Hı hı.
Ve güzel bir kanlıcamız daha var.
Her sene çıktığı yerde çıkıyor bu mübarek.
Bu da geçen sene çok bulmuştuk biz. Bu sene de Allah'a şükür çevirmedi boş. Şöyle biraz arayalım bakalım biz. Evet arkadaşlar daha bu ağacı, hatta ağaç bile aynı ağaç. Bu da çok geçen sene çok bulmuştum. Her gelişini buluyordum. Ve yine boş çevirmedi beni. Şöyle görüyorsunuz.
Hı, maşallah.
Bunlar çok güzel olmuş. Yani bayağı büyümüşler. Temiz temiz arkadaşlar. Böyle sapını şöyle güzelce kırıyoruz ki topraklı almayacağım. Topraklı aldığın zaman içine toprak karşı mı yıkaması çok zor oluyor bunları. Temiz temiz böyle. Şöyle gördüğünüz gibi aynı gibi tertemiz. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Onu da alalım. Biraz daha ufak boyutlu.
Kırmızı mantarlarımız çok güzel gerçekten bakın. Evet arkadaşlar şöyle güzel bir manzara eşliğinde. Şuralara hiç bakmadım. Sadece kabarık geldi. Bir toprağa bakalım bakalım var mı acaba eşelim. Şurası gördüğünüz gibi şöyle biraz kaba tepe gibi bak ufacık. Bak bu da gobak var mesela ama altı mantar yine arkadaşlar.
Allah.
Burada da mantarımız var. Bugün biz arkadaşlar buraya rastgele geldik. Yani çünkü bayağıdır kimse daha bilmiyor. Belki de belki ilk biz burada biz topladık mantarı. Ondan dolayı aslında bu dahakine gelirken bıçak unutmayalım ancak bıçak götürelim.
Tamam anneciğim.
Daha temiz oluyor.
Bugün yok diye geldik biz annem varmış maşallah.
Yoktu çünkü kaç zamandır hiç çıkmamıştı gerçekten. Bak burada da var, bak burası da tepecik olmuş. Hı. Onun yanında anam maşallah. Şunları kaldıracağım çomakları. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Üç tane hatta yanında. Bembeyaz sap arkadaşlar. Hı, kırıldı anne.
O sıra.
Tamam.
Ay maşallah bayağı bir.
Bu ooo maşallah arkadaşlar.
Oo, şapka gibi.
Şöyle görüyorsunuz elim kadar neyse.
Oo, maşallah. Tertemiz kapkara topraktan çıkıyor ama.
Şöyle biraz fırçayı sildik mi arkadaşlar tertemiz oluyor.
Artık.
Şöyle bakınalım bakalım biraz daha. Şurada da görüyorsunuz arkadaşlar, bak ağaçtan bile belli oluyor. Bir tepecik var. Şöyle görüyorsunuz. Yüksek yani bir karış nasıl yüksekliği var. Bakalım nasıl altı. Evet. Maşallah. Bu da güzel bir beyaz mantarımız var. Ama artık neredeyse bozulmaya başlayacak yani. Mantar zaten arkadaşlar biliyorsunuz çok çabuk bozulabilen bir şey hemen. Yağışlarla çıkıyor hemen. Zaten küf olan bir şey. Şöyle biz çevremize biraz daha bakınalım. Evet arkadaşlar burada da tepecikler var şöyle hafiften hafiften. Aynen mantarlarımız çıkıyor arkadaşlar. Bakın kaç tane bayağı tepecik gördüm önümde. Hepsinde mantar var galiba. İki tane çıktı. Evet buralarda da var. Şöyle üç. Şöyle dört. Böyle beş.
Maşallah bayağı çok güzel anladım.
Aynen altı. yedi.
Ben de buldum bugün.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar daha yeni çıkıyor, onu ellemiyorum o kadar. yedi. Böyle sekiz.
dokuz. Şöyle on.
Bir, bir pişirim çıkacak anne.
Şuradan bir pişirim çıktı zaten hani. <laughs> Şöyle on arkadaşlar. Az hemen bir adım ilerlediğimizde on. Şöyle on bir. Böyle on iki. Şöyle on üç. Bir tane de şurada gördüm arkadaşlar. Hatta ilk ondan gördüm. Ondan sonra ötekileri gördüm. on dört tane arkadaşlar. Şöyle bir yerde mantar. Ha, bunu alamıyorum arkadaşlar. Biraz ağaçları kaldırmam lazım. Ondan sonra evet arkadaşlar şöyle tekrar devam edelim. Annem gördü onları da. on üç mü dendi en son?
Anne.
Şöyle sayalım daha.
Üstüne basacakmışsın annemin.
Aynen. Gözükmüyor yani bazen. Bazen gözüküyor.
Çimenlerin altında kalmışlar anne.
Şöyle on dört. Böyle on beş. on altı, on yedi oldu böyle hani. on yedi. Evet arkadaşlar şöyle çekelim. on yedi. Bu da on sekiz şöyle. on sekiz. Bu da yok arkadaşlar.
Şurada da var ya. Ama mantar ocağımış annem galiba.
Değil mi anne? on sekiz, on dokuz, yirmi tane oldu arkadaşlar böyle.
Bir küçük var, o da büyüsün, üstünü ört.
Bu kalsın.
<laughs> Kıyamam.
Bu ufak da.
Bebek şöyle.
yirmi tane arkadaşlar. Şurada da var daha. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane arkadaşlar.
Oo.
Bu da mantarımız var böyle toplam. Şu an sayabildiğimiz kadar. Bir etrafımıza tekrar bakınalım. Bundan sonra tekrar videoya devam ederiz.
Şöyle bulduğumuz mantarları göstereyim.
Evet arkadaşlar, güzel kırmızı mantarlarımız var yine burada. Bu şekilde göstereyim. Kanlıca mantarlarımız şöyle.
Maşallah.
Maşallah. Şöyle gördüğünüz gibi. Etrafına bakınalım bakalım.
İkiz çıkmış annem arkadaşıyla birlikte.
Benim tek başına
<laughs> Evet, şöyle ormanın içindeyiz. Yemyeşil. Bir bakınalım.
farklı bir bölgeye geldik şu an. Bu da mantarlarımız. Yine bulduk. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi maşallah. Anam anam anam.
Oh, bayağı varmış annem.
Oo, ne kadar güzelmiş değil mi?
Maşallah.
Biz bir tane gibi gördük de.
Mantar tarlası.
Tarlası var şurada arkadaşlar.
Hı hı.
Rabbim ne kadar güzel şeyler yaratıyor annem ya.
Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sadece üstlerini açayım şöyle. Bak bazıları bozulmaya böyle başlamış arkadaşlar. Artık küflenmeye başlamışlar.
Fincan gibi hepsi annem değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar şimdi toplayalım. Şöyle bir. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane. Şöyle beş, altı, yedi. Şöyle arkadaşlar mesela şunları gördüğünüz gibi bunları mesela böyle direkt fırına koyuyoruz arkadaşlar. Temizleyip biz haşlayıp bazen haşlayıp bazen haşlamış bu şekilde. Unluyoruz bunları böyle.
Kıpkırmızı oluyor.
Fırına sürdük mü çok güzel bir oluyor gerçekten. Bir de ufak taze ya şimdi arkadaşlar, daha lezzetli olur bunlar böyle.
Ben o saplarına bayılıyorum annem yemesine. <laughs>
Annem bunun saplarını çiğ yiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuz değil mi? Küflenmeye başlamış artık bak mesela.
Bunu alma annem. Ha, sapı iyiymiş.
Sapı güzel hani ya. Yani bozulmaya başlamış. Mesela bak bunu almayacağım artık. Gördüğünüz gibi bak bozulmuş.
Hı hı.
Ufacık ama bak içi bozulmuş evet yani.
Ha.
Boyuna bakmıyor arkadaşlar mantar.
Islak havada annem ondan.
Çok ıslaktan dolayı çürümeye başlıyor.
Nem çok.
Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Maşallah. Bayağı bir çıkmış.
Şimdi biz devam edelim arkadaşlar aramaya.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim biz.
Evet arkadaşlar mantarlarımızı tekrardan bulduk şöyle. Araya araya. Maşallah.
Maşallah çok var annem ya.
Bu sene çok güzel çıkacak gibi yine. Geçen sene de çok güzeldi anne.
İnşallah. Daha biz çıkmamıştır diye tahmin ediyorduk. Ama maşallah.
Evet arkadaşlar. Allah'tan poşet almışız yanımıza fazlalık yani. Poşet almasak.
Arabada <laughs> arabada poşetle geziyoruz zaten hani.
Aynen arkadaşlar bir ara şimdi satış yapmıyoruz ama yaptığımız için. Ah bak bir tane de orada.
Poşetlerimiz vardı arabada.
Poşetlerimiz vardı.
Hı.
Onlara koyduk poşetlerimizi.
Maşallah bak ne kadar derinde annem, görüyor musun?
Çok derinde.
Pirçek o kadar kalın ki.
Nasıl kaldırsın bunu?
Hı hı. Çıkamıyor mübarekler.
Bazı yerlerde gözükmüyor yani.
Hı hı.
Geçmek zorunda kalıyor.
Bu yani koyunlar alışırsa annem buna hepsini e, kazır kazır yerler bulur onlar kokusundan.
Yani ayaklarıyla onlar <laughs> kazıyıp kazıyıp yiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Hayvanlar. Şurada da var bir tane. Ha, iki tanemiş hatta. Bir taneden de fazla arkadaşlar burada.
Bayağı. <laughs> Bu sene toplu çıkmış annem.
Farklı farklı.
Yani yılda bu kadar olmuyordu.
Ama geçen sene çoktu yani şimdi. Topladık topladık ev bitmedi geçen sene ama e, onların tohumları çok dökülmüş.
Hı hı. Bir tane iki tane çıkıyordu. Bu sefer toplu şey.
Bir de yılından yani ya.
Hı hı, yılından bu sene çok yağmurcuk oldu mübarek.
Bu sene yağmurlar çok güzel oldu.
O yüzden hı hı, bereket.
Ya zaten bu da yağmuru seven bir şey.
Çam ormanında bereketi bu.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kar gibi mantar.
İki avuç mantarımız. Evet arkadaşlar hemen az aşağı indik. Şöyle kabarıklıkları görüyorsunuz.
Mantarlarımız.
Çift çift çıkmış. Hepsi de çok küçük küçük annem ya. Hiç doğramayacağım bunları.
Çok kostak. Aynen bunlar da böyle bütünleme.
Bütün bu beyaz mantarlar biraz sert olduğu için ben bunları haşlıyorum hafif bir sıcak suda.
Haşladığın zaman daha lezzetli, daha güzel oluyor.
Hı hı. Daha yumuşak oluyor biraz da. Haşlamadan da yapılıyor ama biraz sert oluyor. Haşladıktan sonra biraz yumuşuyor.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Ondan sonra una buluyoruz. Yumurta süren sürer, sürmeyen normal unla kızartır. Nar gibi kızarıyor ondan sonra.
Şu bıçağın benim elimiz çok toprak oluyor.
Ha, bıçağı yarın getirelim annem ya.
<laughs> Bir dahakine.
Ben şunu sapcağızını alayım.
Evet arkadaşlar. Şurada da birkaç tane de artık toplayalım. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah.
Bembeyaz.
Mantarlarımız böyle burada da var.
Gübre de ne kadar güzel çam gübresi annem, değil mi?
Çam gübresi aynen öyle. Şöyle koparalım mı? Artık videomuzu bitirelim yavaştan.
İnşallah daha uzun videolar çekeriz, gün gelir.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şöyle manzaramızı da bir gösterelim. Yemyeşil çam ormanının içindeyiz. Hafif bulutlu bir hava var bugün.
Yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.